TESA Gayrimenkul, Sapanca bölgesinin en kapsamlı emlak firması. Gayrimenkullerinizi bizimle değerlendirin. Alanında uzman gayrimenkul danışmanlarından bilgi alın. Gayrimenkulümü değerinde nasıl satarım diye düşünmeyin. Bize gelin, aynı anda binlerce kişiye ulaştıralım. Satış desteği için neler mi yapıyoruz? Mevcut potansiyel müşterilere önerme, tesaemlak nokta com sitesinde yayın, sahibinden nokta com mağazamızda ve ilanlarda doping, hürriyetemlak nokta com ilan sitesinde yayın, Google aramalarında ilanınızı en üst sırada çıkarma, yerel gazete ilanları, aktif Facebook ve Twitter sayfamızda paylaşım ve daha birçok ücretsiz çalışmayla kısa sürede konut ve arsalarınıza müşteri buluyoruz. Gayrimenkulünüz güvenilir ellerde. TESA Gayrimenkul sıfır iki yüz altmış dört beş yüz seksen iki elli bir yirmi bir w w w nokta tesaemlak nokta com.